Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir RGB LED kontrolcüsüne yakından bakıyoruz. Bu kontrolcü Wifi özelliği barındırıyor arkadaşlar içerisinde. Telefon ve tabletten Wifi üzerinden bağlanıp kontrol edebiliyorsunuz. Aynısının bir de Bluetooth özellikli olanı var. Bluetooth üzerinden kontrol edilebileni var. Onu da aldım. O biraz daha ufak bir cihaz. Bu biraz daha büyük. İkisini de ben deneyeceğim odamda. Hangisi kullanışlıysa odamda onu kullanacağım. Diğerini de farklı bir yerde değerlendirmeyi düşünüyorum. Kumandası arkadaşlar normal bildiğimiz kontrolcü kumandası. Herhangi bir Wifi ibaresi vesaire yok burada. Normal standart kumanda. Kullanım kılavuzu var. Bir de kontrolcü var. Zaten bu pakette geliyor. Yine bu kontrolcü de arkadaşlar 5 metreye kadar sorunsuz LED'i yürütebiliyor. 5 metrenin üzerine çıktığınızda ise mutlaka bir repeater kullanmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben size 5 metre dedim ama buna mutlaka uygun adaptör kullanmanız gerekiyor. Bunu şöyle planlayabilirsiniz. 1 metreye 1 amper gelecek şekilde adaptör planlaması yapın. Yani kalkıp da 5 metreye 1 amper kullanırsanız adaptör ısınacaktır, kendini yakacaktır, kullanılmaz hale gelecektir. Eğer ki piyasadaki markasız OEM ucuz adaptörlerden alırsanız da mutlaka sizin kontrolcünüze ve ledinize zarar verecektir. Kaliteli adaptörü nasıl anlarsınız? Bakın adaptörlerde mutlaka seri numarası ve CE damgası olmak zorundadır. Bu mesela kaliteli bir adaptör. Yine bir tane daha adaptör göstereyim size. Bakın seri numarası var. CE'si var. Bütün özellikleri yazıyor. Üretici firmanın bilgileri var. Bunlar kaliteli adaptörler. Piyasada satılan ucuz adaptörlerin hiçbirisinde bunlar yok. Hani bunlar kontrolcünüze, ledinize zarar verir. Hadi bunu geçtim. Allah korusun direkt 220 volt giriyor içerisine. Hani evde yangın bile çıkartabilir. Şimdi ledimizi arkadaşlar yine şu küçük konektörler vasıtasıyla hiç lehim kullanmadan bağlayacağız. Direkt olarak konektörümüzü takalım. LED'imiz burada hazırdı zaten. Yine ok işareti birbirine denk gelecek şekilde bağlıyoruz. LED bağlantımız bu kadar. Adaptörümüzü de bağlayalım. Şu anda bağlı hazır durumda. Kumandadan deneyelim. Mavi renk, kırmızı, yeşil. Bu arada renk geçişleri çok iyi arkadaşlar. Bakın kırmızı yaptım. Diğer kontrolcülerdeki gibi direkt olarak kırmızıdan maviye atlamıyor. Bakın maviye basıyorum şimdi. Pembe olup ara geçişle geçiyor. Bakın. Direkt mavi. Geçiş efektleri çok iyi. Şimdi Wi-Fi'si nasıl bağlanıyor? Hemen onu da kısaca göstereyim. Evet arkadaşlar, Wifi için de şuradaki QR kodları kullanabilirsiniz. QR kodu kameraya okuttuğunuzda otomatik olarak indir butonu çıkacaktır tepede zaten. Yine aynı şekilde QR kod burada da var. Eğer bulamazsanız Magic Home yazılımı indireceksiniz. iOS'ta, Android'de de bu program mevcut. Bu arada tablet görüntüsünü sol alta eklerim. Oradan daha net görebilirsiniz. Adaptör bağlıyken Wi-Fi'yi açıyorsunuz.
LED net olarak otomatik olarak buluyor. Benimki otomatik bağlandı. Burada herhangi bir şifre vesaire sormuyor. Bilginiz olsun ilk bağlantıda da. Bağlandıktan sonra indirmiş olduğunuz Magic Home yazılımına giriyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak device kısmında sizin cihazınızı görecektir. Bakın gördü. Buradan açma tuşuna bastığınızda şöyle yapayım. LED'i daha net görebilirsiniz. LED'i yakıyor. Yine kontrolörün üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. İçerisine giriyorsunuz kontrolörün. Burada renk geçişlerini rahatlıkla yapabiliyorsunuz dokunmatik olarak. Bakın kırmızı. Yine geçişler aynı şekilde. Ara geçişlerle oluyor. Direkt olarak geçmiyor. Burada altta D kısmında arkadaşlar kendi istediğiniz renkler atayabiliyorsunuz. Bunları ben atadım. Mesela değiştirebiliyorsunuz bunu. Mesela sarı ekleyelim bir tanesine. Basılı tutuyorsunuz. Otomatik olarak sarı oluyor. Buradan parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yazılım çok kullanışlı, yani çok rahat kullanımı. Üstten zamanlama atayabiliyorsunuz. Kapatıp açma tuşu burada da var. Fonksiyonlarda kendi içerisinde gelen kumandadaki animasyonlar var. 20 tane. Kendiniz de animasyon atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu cihazın özelliklerini de belirtilmemiş. Bunda mikrofon ve müzik özelliği de var. Yani müziğe senkronize olarak yanıp sönebiliyor. Mesela mikrofonda şu anda benim sesime göre algılı. Buradan hassasiyeti arttırıp şu anda benim sesimi algılıyor. Aynı şekilde müzikte de buradan müzik açtığınızda müziğe duyarlı olarak çalışabiliyor. Sinemayı ben anlayamadım ne olduğunu. Televizyonla alakalı bir şey herhalde. Denedim ama yapamadım. Kameraya da ben izin vermedim zaten. Sizin kullanacağınız şu bir numaralı arkadaşlar. Color kısmı zaten. Güzel kullanışlı bir cihaz. Yorum kısmında sorunuz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden gelince yardımcı olmaya çalışırım. Yine bu ürünün linkini de aşağıya eklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.